Ünlü oyuncu Özcan Deniz ile eski eşi Feyza Aktan arasındaki gerilim sürüyor. Geçtiğimiz hafta Aktan'ın şiddetine uğradığına ilişkin görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Özcan Deniz suskunluğunu bozdu. Show TV ekranlarında Ebru Akel ve Murat Güloğlu ile "Bu Sabah" programına konuşan ünlü oyuncu, "Daha önce de ortada hiçbir şey yokken yaşadığım eve gelip bakıcıya saldırdı. Bunlar, buna benzer yaşanan onlarca olaydan sizin gördükleriniz. Yoksa ben durduk yere oğlumu annesinden almaya falan çalışmıyorum," dedi. Deniz ayrıca, kadınların çoğu para koparmak için boşanıyor ifadelerini kullanırken, çünkü kadınların çoğu boşansa dahi ömür boyu çalışmadan kafası rahat geçinmenin yolunu açıyor. Seni bitiririm, çocuğunu bir daha göremezsinler havada uçuşuyor, kadınların birçoğunu da, benim durumumda olduğu gibi işsiz, güçsüz, uğraşsız, tek derdi çocuğu ve bu yasayı kullanarak yaşamaya yol açıyor. Yani herkes kaybediyor, en çok da çocuk. Bu arada bunu da belirteyim de topa tutmasınlar beni, benim derdim nafaka değil, velayet. Oğluma karşı iyi bir anne olsun. Gelsin neyim var neyim yok canımla beraber hepsini alsın. Ama durum öyle değil, diye konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Özcan Deniz ile eski eşi Feyza Aktan arasındaki sular durulmuyor, hem şiddet, hem de velayet davaları süren ikilinin geçtiğimiz hafta ortaya çıkan kavga görüntüleri gündeme bomba gibi düşmüştü. Yaşananlar, Show TV ekranlarında Ebru Akel ve Murat Güloğlu sunuculuğunu üstlendiği "Bu Sabah" programında masaya yatırıldı. Özcan Deniz, çocuğunu almaya gittiği cuma günü eski eşi Feyza Aktan'ın kendisine saldırması ve olayın güvenlik kameralarına yansımasıyla ilgili ilk kez ve sadece Bu Sabah'a konuştu. Güvenlik danışmanı Murat Aydın, ilişki uzmanı Adil Yıldırım ile avukat Sedef Çelik ise canlı yayında Özcan Deniz ve Feyza Aktan arasında yaşananları değerlendirdi. Özcan Deniz, o gün oğlumu alma günümdü. Fakat yasal olarak alma saatim 10.00, çocuğun okul saati ise 8.30'du. Yani okula bırakması gereken anne. Ben ise okul çıkışı alacaktım çocuğumu. Ama sabah beni okul müdürü aradı. Kuzey'in okula bırakılmadığını yazdı. Bu arada okul yürüme mesafesinde ve okuldan istemesi halinde servisi de var. Arabayı bahane etme sebebi mal talebi. Ben de okula, oğlumu saat 10.00'da alıp 10.15 gibi çocuğu okula bırakabileceğimi söyledim. Onlar da, kapıda çocuğu teslim almak için bekliyoruz, dediler. O yüzden, 5 dakika içinde hazırla bekliyorum, dedim ve saldırıya uğradım. Babama gitmek istiyorum, diye ağlayan oğlumun ağzını ablası sertçe kapadı, annesi de kapıyı sert bir şekilde çekince oğlumun kafası kapıya çarptı. Benim bunu görüp, oğluma vurma, dediğim kişi ablası ve tabii ki bana gelmeye çalışan oğlumu içeri tıkıp bana saldırmaya devam eden annesi.
Kendisine dokunulmadığı halde, dokunma bana, diye bağıran da o, ifadelerini kullandı. Feyza Aktan'ın çocuğunu aracı olarak kullandığını söyleyen Özcan Deniz, daha önce de yaşadığım eve gelip bakıcıya saldırdı ortada hiçbir şey yokken. Bunlar, buna benzer yaşanan onlarca olaydan sizin gördükleriniz. Yoksa ben durduk yere oğlumu annesinden almaya falan çalışmıyorum. Oğlumun velayetinin aracı olarak kullanılmasını ve oğlumun geleceğinin daha fazla çalınmasını engellemeye çalışıyorum, dedi. Feyza Aktan tarafından şiddete uğradığını söyleyen Özcan Deniz, lütfen beni konuşturmayın, olay anı ile ilgili bilgi verme sebebim o gün benim günüm değilmiş ve ben kapıya dayanmışım sananlar ve okula onun değil de benim götürmem gerekiyormuş diye fikir yürütenler için. Yeterince saçma bir süreç. Yıllardır bu ülkeye vergisini veren, istihdam sağlayan, sanat yapmaya çalışan bir adamı düşünmeden doldurmaya çalışanlar var. Onlara daha fazla fırsat vermek istemiyorum, şeklinde sözlerini sürdürdü. Özcan Deniz, nafaka konusuna dair dikkat çeken değerlendirmelerde de bulundu. Kadınların çoğu para koparmak için boşanıyor, diyen Deniz, açıklamalarına şu sözlerle devam etti, olan çocuklara oluyor. Çünkü kadınların çoğu boşansa dahi ömür boyu çalışmadan kafası rahat geçinmenin yolunu açıyor. Seni bitiririm, çocuğunu bir daha göremezsinler havada uçuşuyor. Kadınların birçoğunu da, benim durumumda olduğu gibi işsiz, güçsüz, uğraşsız, tek derdi çocuğu ve bu yasayı kullanarak yaşamaya yol açıyor. Yani herkes kaybediyor, en çok da çocuk. Özcan Deniz, ayrıca, bu arada bunu da belirteyim de topa tutmasınlar beni, benim derdim nafaka değil, velayet. Oğluma karşı iyi bir anne olsun. Gelsin neyim var neyim yok canımla beraber hepsini alsın. Ama durum öyle değil, dedi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.